Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Valorant bölümüyle sizlerleyim. Bildiğiniz gibi gece pazarında bayağı bir sıkıntılar oldu ve gece pazarını kaldırdılar. Gelecek mi gelmeyecek mi derken en sonunda getirmeye karar verdiler. Ama tabii gece pazarının bitme süresi azaldı. Oradan çalınmış oldu yani. Şimdi bu defa abi sekiz tane farklı hesapta gece pazarı açacağız birlikte. Bakalım neler çıkacak, çok merak ediyorum. En son iki hesap benim kendi hesaplarım. Onlara en son bakacağız. Ee, diğer hesaplar için de Yiğit ve Yunus kardeşime teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Ege'ye de teşekkür ediyorum. Kemal'e de teşekkür ediyorum. Şimdi abi hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şu anda önümde çok güzel bir görüntü yok ama neyin çıkacağı belli olmaz. İki yeşil, üç pembe, bir mavi var. Başlayalım abi maviden. Convex Sheriff sekiz yüz yetmiş beşten beş yüz kırk üçe düşmüş, yüzde otuz sekiz indirim. Ufuk Baki gereksiz bin iki yüz yetmiş beşten bin otuz üçe yüzde on dokuz düşmüş sadece. Bana ne çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü ya Odin, operatör o tarz şeyleri direkt alırım. Silvanus Şerif bin iki yüz yetmiş beşten sekiz yüz altmış yediye düşmüş, yüzde otuz iki indirim. Şimdi en bombalara geldik. Evet, burada bir bıçak yok ama bu üçünden güzel silah çıkabilir abi. Aç bakalım. Valorant Go birinci cilt Guardian çıktı. yüzde yirmi yedi indirim, bin iki yüz doksan altıya düşmüş. Bir Vandal çıkacak hissediyorum. Oo, Asil Guardian yüzde otuz beş indirim hem de bin yüz elli dörde düşmüş. Sonuncu Vandal gelecek ya, hissettim. Ah be, tutturamadık. Yitik Spectre bin beş yüz seksene düşmüş, yüzde on bir indirimle. E, açıkçası bence burada alınacaksa bir tek şu Asil Guardian al-, alınabilir ve indirimi de gayet güzel arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer hesaba. Diğer hesaba geldik abi. Burada görüntü bence çok güzel. dört tane pembe, bir tane sarı ve bir tane de yeşil var. Ee, önce yeşilden başlıyoruz tabii. Sarıyı en son açacağız. Kohaku ve Matsuba Judge bin iki yüz yetmiş beşten dokuz yüz seksen ikiye düşmüş, yüzde yirmi üç indirimle. Judge skin'i çok fazla yok ve bence bana da çıkmıştı, almamıştım. Ee, ama alınabilecek bir skin bence eğer Judge seviyorsanız arkadaşlar. Crimson Beast falan var Judge'da. Çok fazla çılgın animasyonlu skinler yok. Şimdi pembelere geçiyoruz. Oo, ama indirim çok az be abi. Özel Hareket Phantom geldi. yüzde on yedi indirimle bin dört yüz yetmiş dört. Ego Guardian yüzde yirmi dokuz indirimle bin iki yüz altmış bire düşmüş. Karikatürize Marshall yüzde kırk sekiz indirim çok fazla ama yani bilmiyorum pek alınabilecek bir skin mi? Tabii herkesin zevki rengi farklı. dokuz yüz yirmi üçe düşmüş.
İndirim çok az abi ya. yüzde on sekiz indirimle Sihirpunk Şerif bin dört yüz elli altı. Bakalım bıçak ne çıkacak? Yapma be abi. <laughs> yüzde otuz sekiz indirimle Nebula bıçak çıktı. Pek hoşuma gitmedi ama şunu söyleyeyim ya, şu indirim hoşuma gitmediği için almam. Bunların diğerlerini de almam. Ama buradaki Phantom'un da yüzde on yedi. Bunların hiçbirini almam ben olsam arkadaşlar. Maalesef. Tabii ki dediğim gibi siz farklı seviye olabilirsiniz. Diğer hesaba geçiyoruz. Üçüncü hesaptayız. Burada görüntü yani bir tane pembemiz var. iki mavi, bir yeşil, iki tane sarımız var. Ee, sarılardan güzel bıçak çıkabilir belki ama bir tane pembe olması pek hoşuma gitmedi. Hadi başlayalım. Gösterişli Vandal yüzde kırk iki indirim beş yüz sekize düşmüş. Prizma iki Shorty yüzde on dokuz indirimle yedi yüz dokuza düşmüş. Yeşile geçiyorum. Unutulmaz Ares yüzde otuz beş indirimle sekiz yüz yirmi dokuza düşmüş. Şimdi buradan olan tek pembeyi açıyorum. Ya nedense içime çılgın bir indirimle tek pembe var ya, acıların çocuğu misali iyi bir Vandal veya iyi bir Phantom çıkacakmış hissi geldi. Ağzımla açar mıyım? Ağzımla açamadım ama uzaylı avcısı Odin geldi. yüzde on sekiz indirim çok az ama bin dört yüz elli altıya düşüyor. Sarılara geçelim. Kelebek gelir mi? Bu ne abi? Kış harikası baston şeker. yüzde otuz dokuz indirim bin beş yüz elli altı. Soğuk çekiç. İlginç. yüzde otuz beş indirimle iki bin üç yüz sekize düşmüş. Ee, bence burada alınacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi dördüncü hesaba. Geldik bir diğer hesaba. Ee, burada da görüntü pek hoş değil arkadaşlar. İki mavi, iki yeşil, bir pembe, bir tane de sarı var. Ya şu tek pembelerin <laughs> birinden bir fantom veya güzel bir vandal çıksın, gözünü yiyeyim ya. Muharebe Spectre yüzde otuz bir indirimle altı yüz dörde düşmüş. Arkadaşlar e, net görüşümü söyleyeyim. Ben bu muharebe skinlerini seviyorum ve fiyatları gerçekten uygun. Yani güzel bir muharebe skini çıkarsa kendime belki bir Guardian alabilirim. Düş Kuran Klasik yüzde yirmi iki indirimle altı yüz seksen üçe düşmüş. Derin Sular Spectre yüzde yirmi yedi indirim dokuz yüz otuz bire düşmüş. Sakura Klasik yüzde yirmi yedi indirimle dokuz yüz otuz bire düşmüş. Pembeye geldik. Ya gene karikatürize çıktı ya. Bir de Stinger. Ama indirim çok fazla. yüzde kırk yedi dokuz yüz kırk bir. Bunlar çok bence tercih edilmeyen skinler olduğu için de bazen tabi indirim fazla olabiliyor. Bakalım bıçak ne çıkacak? Yelpaze çıkacak lan. Aç bakalım.
Tutmadı ama uzaylı avcısı bıçağı çıktı. Yani xenohunter Knife arkadaşlar, biliyorsunuz bu en çok sevilen bıçaklardan, skinlerinden bir tanesi ve yüzde kırk bir indirim de çok iyi. iki bin doksan beş. Açıkçası bu hesapta yalan yok arkadaşlar. Şu ana kadar açtıklarımın içinde sanırım en çok bunu sevdim. Uzaylı avcısı bıçağı alırdım. Muharebe Spectre'ı da alırdım biliyor musunuz? Yani çünkü bu küçücük puana bence bir Spectre, e, hiç problem olmaz. Gayet de on numarada kullanılır diye düşünüyorum. Geçelim diğer hesaba. Evet, şu anda Yiğit'in ana hesabındayız arkadaşlar. Bir tane mavi, üç tane pembe, iki tane yeşil var. üç tane pembe olması güzel. Bakalım neler çıkacak. Bastım maviye gitsin. Flash Odin yüzde yirmi altı indirimle altı yüz kırk sekize düşmüş. Kaplan Spectre yüzde yirmi üç indirimle dokuz yüz seksen ikiye düşmüş. Minima Operatör de yüzde yirmi altı indirimle dokuz yüz kırk dörde düşmüş. Pembeleri merak ediyoruz. Radiant Krizi Spectre hem de yüzde otuz indirim bin iki yüz kırk üçe düşmüş. Yiğit'in bunu alacağını zannetmem çünkü zaten kendisinde Protokol Spectre var abi. Çapraşık alemler Vandal, söylemesi bile zor. yüzde otuz iki indirimle bin iki yüz yediye düşmüş. Ve son pembe. Yağmacı Phantom arkadaşlar, inanılmaz bir indirim bence. yüzde kırk beş dokuz yüz yetmiş yediye düşmüş. Yani Yiğit'in bunu çok ciddi bir şekilde düşüneceğine eminim. Bence hiç de fena değil. Hatta şu ana kadar açtıklarımızın içerisinde evet az önce bir xenohunter Knife vardı çılgın bir indirimle. Yani hesabı olmayan birine baktığımız zaman bence Radiant Krizi Spectre da alınabilir. Yanına Phantom da çekilebilir. Şu iki, e, hesap bence kapışır. Ama ben sanırım sıfır hesabım olsa bunu tercih ederdim. Bıçağa daha sonradan bakardım. Evet arkadaşlar, bu hesabı da açtıktan sonra kendi iki hesabıma geçeceğim ama burada da görüntü çok güzel. Çünkü bir tane mavi, geri kalan beş tanesi de pembe. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Şenlik Judge yüzde otuz üç indirimle beş yüz seksen yediye düşmüş. Evet. Adrenalin başlıyor. Oo, buraya da yağmacı Vandal geldi. yüzde otuz bir indirimle bin iki yüz yirmi beşe düşmüş. Bu bomba patlayacak gibi geliyor şu ana kadar. Of! Ion Phantom, Ion serisine bayılırım. yüzde yirmi beş indirimle bin üç yüz otuz ikiye şu iki taneyle bile şu ana kadar açtıklarımızın en iyisi ol-, oldu bence arkadaşlar. Çünkü Vandal'la Phantom var abi.
İyon Baki de geldi. Abi çok çılgın bir açılış bu. yüzde yirmi beş indirimle bin üç yüz otuz ikiye düşmüş. Oğlum Şerif Merif toplayacağım mı, ne yapacağım? Özel harekat Phantom. Oğlum çok acayip gidiyoruz ama iki tane Phantom geldi. Hepsi farklı gelse yemin ediyorum set dizersin ha karışık. yüzde yirmi iki indirimle bin üç yüz seksen beşe düşmüş. Şuradan farklı bir şey çık abi. Farklı ama güzel bir şey çık. Odin. Asil Odin. Of. Oğlum bu ne lan? İyon operatör bir yüzde otuz beş indirimle bin yüz elli dörde düşmüş. Bana gelse kesin alırım. Oğlum inanılmaz bir e, gece pazarı lan bu. Çılgın yani abi. on üzerinden gerçekten dokuz veriyorum abi buna. Çok iyi. Ya şurada bir de bıçak olsa şunu çevirsem ne bileyim. Xenohunter Knife falan çıksa herhalde King abi. King. Şimdi benim iki hesabıma geçiyoruz. Yan hesabımdayız. Yan hesabım aslında M M R'ı çok temiz bir hesap arkadaşlar ve çok da memnunum bu hesaptan ama hiçbir skin yok. Ana hesabımda bütün skinler var. Ama buraya güzel bir skin çıkarsa gerçekten ciddi ciddi düşünüyorum ve görüntü hiç fena değil. dört tane pembe, bir tane sarı, bir tane mavi var. Bakalım ne çıkacak. Gösterişli Spectre yüzde yirmi dokuz indirimle altı yüz yirmi ikiye düşmüş. Hadi bakalım pembeler. Çılgın indirim lazım. Kızıl Musibet Marshall yüzde on beş indirimle bin beş yüz dokuza düşmüş. Almam. Oo, Neptün Spectre hem de yüzde otuz üç indirimle bin yüz doksana düşmüş. Hiç fena değil. Şeytan dürtmeye başladı hafif hafif. Gıdıklanıyorum. Gıdıklandığımı hissediyorum. Köken Baki yüzde yirmi dokuz indirimle bin iki yüz altmış bire düşmüş. Bunun gerçekten arkadaşlar şu hani özel bitirişinden ziyade elde şunu çevirmek falan, e, çok hoş duruyor. Özel bir, e, silah gerçekten. Özel bir skin. Şimdi geldik son pembeye. Bu olmadı abi. Nebula Guardian yüzde otuz yedi indirimle bin yüz on dokuza düşmüş. Bakalım bıçak ne çıkacak. Yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici sopa yüzde kırk indirim. Güzel bir indirim. iki bin yüz otuza düşmüş ama almam. Ya şu Spectre yerine Vandal çıksaydı ve bu fiyat olsaydı arkadaşlar buraya alabilirdim. Açıkçası Neptune Spectre'a yani yan hesap olduğu için maalesef emin değilim. Kendi hesabımda zaten Asil'in Spectre'ı var. Ee, şu an kararsızım yan hesapla ilgili. Ana hesabıma geçelim. Oradan güzel bir şey çıkarsa onu alacağım. Ve ondan sonra da onun sadece onunla oynadığım video çekeceğim ama elimde olmayan skinlerden biri olması lazım. Evet arkadaşlar, kendi hesabımdayım. Bir tane mavi, beş tane pembe var. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada şunu söyleyeyim, ben çok merak ediyordum. Videosunu çekeceğim için bunların hiçbirini açmadım gördüğünüz üzere. Ve arada bir sıkıntı olup gece pazarını kaldırdıktan ve tekrar geldikten sonra bütün her şeyin aynı olduğunu gördüm. Haberiniz olsun. Yani ne varsa onlar geri geldi. Açmamış olanlar için kafanıza takılmasın. Onu söyleyeyim. Maviden başlıyorum.
Galeri Klasik yüzde on dört indirimle yedi yüz elli üçe düşmüş. Odin, Marshall, Guardian, Operatör, Klasik. Bunlar gelirse çok ciddi ciddi düşüneceğim arkadaşlar. yüzde otuz beş indirim Ego Guardian bin yüz elli dört. Ego Guardian'a para vermem açıkçası arkadaşlar. Ee, onu net söyleyeyim yani. Sonuçta aynı fiyata daha animasyonlu şeyler de var. Onlardan birini tercih ederim ama Ego serisi de çok hoş bir seri. Renkleriyle. Vallahi ağzımla getirttim ha. Asil Klasik bin yüz on dokuz yüzde otuz yedi indirim. Bunu ciddi ciddi düşüneceğim ama bunun yüzde yüz alacağımın sözünü vermiyorum ama ciddi ciddi düşüneceğim. Hadi abi diğer istediklerimi de getir. Ion Spectre yüzde kırk iki indirimle bin otuz. Gerçekten fiyat muhteşem arkadaşlar. Ama önceki gece pazarında Asil Spectre'ı aldığım için bunu almayacağım. O olmasaydı yüzde yüz olarak net bunu alırdım. Çünkü dediğim gibi Ion serisini çok seviyorum ben. Madem böyle başladık bak Ion operatör bana da versene. Soğuk Çelik Vandal. Kaos'un başlangıcı Vandal'ım var. O yüzden bunu almam. yüzde yirmi dokuz indirimle bin iki yüz altmış bire düşmüş arkadaşlar. Sonuncuya geldik. Abi özellikle Odin, operatör. Ya bunları çok istiyorum. Akabinde Guardian olabilir. Güzel bir şey ama. Yani hadi abi. Sonuncu bu. Valorant Go bir verme. Ruh azabı Guardian. yüzde otuz dört indirim bin yüz yetmiş ikiye düşmüş. Bir dakika. Ağzımla getirdim. üç bin yedi yüz on iki paramız da var. İstesek bunun ikisini de alabiliriz. Bu arada. Bir kontrol edelim abi. Emin olamadım ya. Hatırladım, bu skin yakın zamanlarda gelmişti. Çok eski bir skin değil diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yani silah efekti haricinde ekstra bir şey yok. Ekstra renkleri vesaire de yok. O yüzden buna hiç ısınamadım arkadaşlar. Maalesef. Bunların içinden bana tek göz kırpan şu. Asil Klasik olabilir. Asil serisinden şu anda Spectrum var ve Bucky'm var. Asil'in klasiği ne yalan söyleyeyim neden olmasın. Ama gerçekten bu defa Odin veya işte bir operatör geleceğine kendimi çok inandırmıştım. Olsun, hiç problem değil. Hatırlayacağınız üzere o çılgın fantomların, vandalların ve iyon setinin olduğu hesap abi yıkılıyor. Müthiş bir açılıştı gerçekten. Hala onun şokundayım. İnanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.